İlahiyatçı, araştırmacı yazar Sayın İhsan Eliaçık Hocam, Kürsü TV yayınına hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Bu hafta biraz farklı bir konuya değinelim istedik. Sizi de sosyal medyadan takip ettiğimiz için ilgi alanlarınızı görüyoruz. Ve popüler olan son dönemde de çok konuşulan diziler var. Siz de takip ediyorsunuz. Bu dizilerden bahsedelim istiyoruz. Son dönemde oldukça revaçta olan ve reytingi de yüksek olan, özellikle seküler dindar çatışması olan diziler var. Kızılcık Şerbeti, Kızıl Goncalar. Ayrıca cemaat, tarikat ve konuları içeriyor bu diziler aynı zamanda. Bir de adalet konu temalı diziler var. Siz takip ettiğiniz çerçevede diziler üzerinden okumalar yapıyorsunuz. Bu dizileri ve toplumu ne kadar yansıtıyor? Nasıl bir mesaj veriyor? Bu hafta bize bunları anlatabilir misiniz?
Tamam. Şimdi en son bugün öğrendiğim bir haberde Kızılcık Şerbeti ve Kızıl Goncalar dizisine RTÜK inceleme başlatmış.
Evet.
Bu yeni bir gelişme. Kızılcık Şerbeti'nde bir kilise sahnesi var. En son bölümde Kızılcık Şerbeti'nin bayan, kadın karakterlerinden üç tanesi kalabalığın arasında karambole gelerek sürüklenip bir anda kendilerini kilisede buluyorlar. Kilisede bir papaz geliyor. Onlara burası da Allah'ın evidir. Korkmanıza, endişelenmenize gerek yok. Camiden fark yok buranın filan diye iyilik ve insanlık mesajları veriyor. Onlar da tövbe tövbe buradan çıkmamız lazım, küfre düşmeyelim diye gitmek istiyorlar. Şimdi bu sahnede FETÖ'cülük, dinler arası diyalog telkini yapıldığı ve FETÖ'cülük icra edildiği gerekçesiyle ona soruşturma başlatmışlar. Öbür Kızıl Goncalar da ne gerekçe buldular onu tam bilmiyorum şu anda. Şimdi özellikle bu ikisinden başlamış olalım. Bu ikisi
Tabii ki.
biraz hükümet çevrelerince ideolojik olarak görülüyor. Ve bunları seküler çevreler, oyuncular, sanatçılar, senaristler yapıyorlar. Fakat karşı mahalleyi, öbür mahalle, muhafazakar mahalleyi anlatıyorlar. Kızılcık Şerbeti'nde özellikle 20 yıldır iktidarda olan muhafazakar çevrelerin zenginleşmiş aileleri, zengin muhafazakarların aile hayatı anlatılıyor.
Özellikle aile ve iş hayatı anlatılıyor. Ne tür bir ilişki içinde oldukları, gelin kaynana savaşları, böyle bir pembe dizi tadında, bitmek tükenmek bilmeyen evlenmeler, boşanmalar, ayrılmalar, yeni sevgililer falan, bunlar anlatılıyor. Ve bu <coughs> muhafazakar çevrelerde bizim zenginlerimiz böyle mi? Biz böyle miyiz diye bizi kötü anlatıyor bunlar. Yozlaşmış aile ilişkileri içinde olmakla bizi resmediyorlar diye buna bozuluyorlar. Diğer taraftan Kızıl Goncalar da bundan biraz farklı bir tarikat anlatılıyor burada. İsim verilmeksizin. Ama her iki dizinin de ilham kaynağı olan çevreler aşağı yukarı belli. Bu Kızılcık Şerbeti Erenköy Cemaati diye bildiğimiz muhafazakar zenginlerden oluşan daha çok bir Nakşibendi tarikatının Erenköy Cemaati diye bilinir.
Evet.
Oralardan ilham aldıkları, oralardan esinlendikleri görülüyor. Kızıl Goncalar da bu Fatih'teki İsmail Ağa Camisi etrafında oluşan bir tarikat var. Bu Cübbeli Ahmet'in falan mensup olduğu. Bunun da oralardan ilham aldığı, oradaki figürleri, karakterleri, kostümleri, anlayış biçimini, ortamı ışıklandırmaya kadar böyle izbe bir dergah köşesinde geçiyor böyle fısıltılar halinde. Ona da bozuluyorlar çünkü biz böyle miyiz? Yani tarikatlar böyle mi? Çünkü tarikatta en son bölümde mesela taht kavgası oluyor. Tarikatı ele geçiren vatandaş oğlundan intikam almaya çalışıyor. Oğlu kafayı yiyor, deliriyor. Annesinin intiharına sebep olduğu için. Babası ondan intikam almaya çalışıyor ve oğlunun karısıyla evlenmeye kalkıyor. Ona nikah kıymaya kalkıyor. Böyle taht kavgaları, tarikat içindeki kadın erkek ilişkileri böyle derinlere inerek anlatılmaya çalışılıyor. İşte buna bozuluyorlar. Ve her iki dizide de bizi kötü gösteriyor, dini çevreleri kötü gösteriyor diye bunu bir saldırı olarak algılıyorlar ve her fırsatta, her yayından sonra RTÜK'e şikayetler yağıyor. İşte RTÜK yaptığı açıklamada çok şikayet alıyoruz bunlardan diyerek yine inceleme başlatmış. Bu ikisi böyle. Şimdi genelde ben sinema sanatını severim ve ilgiliyim de yani. Sürekli sinema filmleri, yönetmenler, kurgular, yani ışıklandırmaya kadar video kurguculuğuna kadar dünya sineması, aynı zamanda Türk sineması, Türkiye'de yayınlanan diziler falan bir taraftan ilgiliyim yani. O sinema sanatını çağdaş, en çağdaş sanat olarak görüyorum. Mesela tiyatro 2000 yıllıktır. Daha eski Yunan'dan beri var. Ama sinema nereden baksan 100 yıl, 120 yıl falandır yani. Çok modern, en modern sanatlardan bir tanesidir. Çok güçlü bir anlatım sanatıdır ve bütün her şey sinemaya hizmet eder. Roman, öykü, tiyatro, sinema böyle hepsini içine alır, hepsini sömürür adeta. Hepsini kendinde buluşturan çok güçlü bir anlatım sanatıdır. Bu sanatın çok iyi ellerde kullanılması gerekiyor. Şimdi Türkiye'deki sinema sanatı ve bu yayınlanan dizilere genel bir yaklaşım sergileyecek olursak aslında mesela burada şu anda ben siz söyleyince 7 tane dizi yazdım. Kızılcık Şerbeti, Kızıl Goncalar, Deha diye bir dizi var. Yeni başladı. Siyah Kalp diye bir dizi var. O da yeni. Kör Nokta diye bir dizi var. O da yeni. Leyla diye bir dizi var. O da yeni. Bir de Bahar diye bir dizi var. O da geçen sene başlamıştı. Şimdi bunlar benim izlediklerim. Daha izlemediklerim var. Yer yer baktıklarım var. Nereden baksam böyle 30'a yakın her hafta dizi yayınlanıyor. Türkiye'de dizi sektörü adeta patlama yapmış vaziyette ve her birini 4 milyon kişi, 5 milyon kişi izliyor YouTube'da, sosyal medyada. Yani bütün televizyonlar bir araya gelse birinin aldığı reytingi alamıyor. Ve siyasi yorumlar, ekonomik yorum yapanlar, dini yorum yapanları 50'ye 100'e katlıyor izleyenler. Yani çok geniş bir kitle bu dizileri izliyor. Milyonların ilgili olduğu bir şey bu. Dolayısıyla bunlarla ilgili olmamak mümkün değil. O nedenle niye izliyor insanlar bunu? Ne buluyorlar bunda? Diye merakından dahi olsa izlenmesi lazım. Mesela bunlardan kısaca tek tek bahsedeyim. Mesela Deha diye bir dizi var. 3. bölümü şu anda yayınlanacak. Cesur dizilerden bir tanesi. Yeni dönemde çok adından bahsettiren bir dizi. Daha önce burası Balat, İstanbul Fatih'in Balat semtindeyim şu anda ben. Burada Çukur diye bir dizi çekiliyordu. Onun da başrol oyuncularından birisi burada da başrol oynuyor. Bu dizide farklı olan ne var peki? Farklı olan bu dizide Kara para aklama ve Türkiye'de ekonomiye hükmeden çeteler nasıl kara para aklıyorlar? Uyuşturucu parası kumarhanede nasıl aklanıyor mesela? Bunu anlatıyor. Bir adam var, kafası dolandırıcılığa çalışıyor. Zeki, aileden zeki. Bir de onun oğlu var. O da matematik şampiyonu. Amerika'dan burs kazanıyor. Kafası matematiğe çalışan baba ve oğul. Babanın kafalı açgözlülük ve dolandırıcılığa çalışırken oğlunun zekası adalet için ve doğruluk için, dürüstlük için o kafayı çalışıyor. İkisi karşı karşıya geliyor. Hikaye bu yani. Bunu anlatıyor. Bunun üzerinden işte oğlu, Deha dediği oğlu olmuş oluyor. Kumarbaz babasını kumar masasında kendi yöntemleriyle yeniyor. Eline düşmesine vesile oluyor. Bir aile draması aslında. Terk etmiş. Gitmiş zengin bir kadınla evlenmiş. Kumarbaz bir baba. Dahi fakat kumarbaz bir baba. Bir de onun dahi fakat dürüst oğlu. İkisi de dahi ama biri iyilik için, biri kötülük için kafayı çalıştırıyor. Mesajı vermeye çalışıyor. Ve bu esnada da Türkiye'deki bu uyuşturucu, kumarhane, yolsuzluk ve kara para aklama nasıl oluyor? Yani Türkiye'de yolsuzlukları ortaya çıkaran Timur Soykan gibi, Murat Ağırel gibi gazetecilerin ortaya çıkardığı kara para aklama operasyonları, onlara zaten bu dizilere danışmanlık yaptıkları anlaşılıyor. Onlardan diyaloglar vermişler, o senaryoya yerleştirmişler. Bunlar anlatılıyor. Nispeten diğer dizilerin arasında en cesur olanı bu. Çünkü bir düzeni sorgulama amacı var. Sarsıcı bir sorgulama yapmaya çalışıyorlar. Nereden geliyor bu paranın bolluğu? Bu kaynak nereden geliyor? Millet evine ekmek götüremezken gibisinden. Sonra Kör Nokta diye bir dizi var. Bu da yeni başlayan bir dizi. Burada anlatılan da yozlaşmış polis ve mafya dizisi bu da. Yani bir emekli olmak zorunda kalan bir dürüst, namuslu bir polisin kıyısından kenarından mafya bulaşarak nasıl kendisi de ailemi koruyacağım diye suç işlemeye başlayarak yozlaşıyor. Bunu anlatıyor. Orada da bir mafya düzeni var. Mafyalar birbiriyle çatışıyor. Raconlar kesiliyor. Mafya dizisi yani. Silahlar konuşuyor. Operasyonlar yapılıyor. Hareketli bir dizi. Bu da Kör Nokta diye.
Kör Nokta <coughs> dizisi değil. Bu Kötü Kan dizisi, bu bahsettiğim. Kötü Kan. Yozlaşmış polis ve mafya dizisi. Bir de Kör Nokta diye başka bir dizi var. O da yine aynı hemen hemen zengin oğlan fakir kız. Bir tarafta konakta yaşayanlar, diğer tarafta gecekonduda yaşayanlar. Yani bunların hepsinde bu bahsettiğim 7-8 dizinin tamamında hakim olan şey zengin kız, fakir oğlan, gecekondu ve villada, konakta yaşayan aileler. Klasik Yeşilçam hikayesi yani. Üvey anne, yetim çocuk, evleneceği kızı fakir bulan zengin oğlan veya evleneceği erkeği fakir bulan zengin aile kızı.
Evet.
Bunlar arasındaki çatışmalar.
Evet.
Mesela 1967'de çekilmiş Balatlı Arif filmi var. Yılmaz Güney'in çektiği. Bu Balat'ta geçiyor. İşte yoksul Balat semtiyle zengin Nişantaşı. Orada Nebahat Çehre'de Nişantaşı'nda. Burada Yılmaz Güney de okulda okuyor tıp fakültesinde. Fatih Harbiye romanı vardır. Peyami Safa'nın. O da aynısıdır. Doğu, Batı, muhafazakar, modern, zengin, yoksul, köylü, şehirli. Bu yani, hikaye bu. Şimdi bu Türkiye gerçekliğini anlatıyorum. Evet. Bunların hepsi Türkiye'nin gerçekleri. Bunların hiçbirisinde Türkiye'de olmayan bir şey anlatılmıyor. Tamamı etrafta gördüğünüz şeyler. Siyah Kalp diye başka bir dizi var. Burada da Orta Anadolu'da, Kapadokya'da geçiyor. Biraz böyle Kapadokya'yı tanıtma amacıyla çekilmiş bir dizi gibi görünüyor. Çünkü bol bol Kapadokya görüntüleri veriliyor. Burada da yine iki tane yetim çocuğu doğurduktan sonra babaannelerine bırakan, sonra gidip zengin bir kocayla evlenen kadın ile onun ortada bıraktığı iki tane yetim çocuğun büyüyüp onun zengin hayat sürdüğü konağına gelerek karşılarına çıktığı ve onlardan niye bizi bıraktın gittin diye hesap sorduğu bir dizi. Burada da yine yetimler var, sefalet içinde yaşayanlar var, konakta yaşayanlar var. Bunlar arasındaki gerilim anlatılıyor. Sonra Leyla diye bir dizi var. Burada da aşağı yukarı konu aynı. Burada da <coughs> çöplük var, bir tane çöplük. Çöplükte büyüyen bir erkekle kadın. Çöplükte büyüyorlar. Birbirleriyle evleniyorlar. Çocuklarını çöplükte doğuruyorlar. Sonra çöplükten kurtuluyorlar.
Kadın başka birisiyle evleniyor. Evlendiği adam trafik kazasında ölüyor. Trafik kazasında ölen adamla bu sefer evleniyor. O da zengin bir futbolcu. Bu çöplükte büyüyen iki kişinin çocuklarını da götürüp çöplüğe bırakıyorlar. Onlardan bir tanesi de işte Leyla isminde bir kızı çöplüğe bırakıyorlar. O da çöplükte büyüyor. Herkes birbirine kendini saklıyor. O benim oğlum aslında. O benim çöplüğe bıraktığım sevgilimden olan oğlum falan diye böyle bir aile dramları, üvey anne zulmü, yetim büyüyen çocuklar, sefalet içinde çöplük, öbür tarafta lüks hayat yaşayan aileler, ondan ona geçişler. Konu bak yine aynı. Konu yine aynı. Bahar diye bir dizi var. Bu da doktor emekli oluyor. Doktorluktan ayrılıyor. Ev kadınlığı oluyor. Sonra sıkılıyor. Tekrar doktorluğa dönüyor. Bu da biraz <coughs> hafiften böyle feminist eğilimleri olan kadının tek başına hayatını kazanması, kimseye muhtaç olmadan kişiliğini koruması, bir erkeğin güdümüne girerek evde yaşamaya mahkum olmaktan çıkıp mesleğini icra etmesi, hem çocuk sahibi olması hem kariyer sahibi olması mümkündür.
Evet.
Mesajı veriyor.
Evet.
O da bir taraftan devam ediyor. Dolayısıyla şimdi bunlardaki hemen hemen ana konu bir sınıf çelişkisi üzerine kurulmuş olmasıdır. Yani zengin yoksul geriliminin olmadığı hiçbir dizi yok. Hepsinde muhakkak bu gerilim var. Kimisinde şehirli, köylü şeklinde, kimi modern, muhafazakar şeklinde, kimisi <coughs> toprak ağası, köylü şeklinde, fark etmiyor. Bu da bizi klasik Yeşilçam temasına götürüyor.
Evet. Evet.
Türkiye'de 40 yıldır, 70'li yıllardan beri gelişen Yeşilçam'ın teması budur. Yani ağlak diziler, bol bol acı, yetimlik, üvey annelik, mağarada büyüme, çöplüğe atılma, sonra o hayattan kurtulup zengin hayata ulaşma, geçmişini unutma falan. Bunlar yani.
Evet.
Hepinizin izlediği şeyler. Bunların ana konuları bu şekilde devam ediyor. Evet.
Evet hocam. Evet. 90'lara baktığımızda aile dizileri daha çok yoğunlukta. 2000'lerde ağalık falan daha Güneydoğu eksenli diziler daha çok hatırlıyorum ben. Şimdi biraz daha mafya, kara para diyorsunuz. İşte bahsettiğiniz dizilerden bir Bahar biraz eğlenceli, böyle modunuzu değiştiren bir dizi modunda. Genelde daha kavgalı, gürültülü ve biraz fazla sert diziler aslında. Türkiye gerçek her dönem dizilerde yer alıyor.
Evet. Şimdi bu Bahar dizisinde öyle mafya şeyi fazla yok.
Biliyoruz. Evet.
Fazla yok.
Evet.
Orada işte bir kadının özgürlüğü, daha böyle feminist eğilimler biraz daha fazla. Ama şimdi bu dönemde, yeni dönemde çocuk dizileri biraz ön plana çıktı gibi görünüyor. Çünkü mesela Leyla dizisi yetim bir çocuğu anlatıyor.
Evet.
Siyah Kalp dizisi de iki tane yetim çocuğu anlatıyor.
Evet.
Yani bu Diyarbakır'daki Narin'in 7 yaşındaki Narin'in öldürülmesi, çocuk cinayetleri son zamanlarda çok göze batıyordu.
Evet. Kayıp çocuklar.
Bunlar biraz o boşluğu dolduruyor ve her birinde bir yetim hikayesi görüyoruz.
Evet.
Yetim büyüyen, üvey anne zulmü altında, anasız babasız, çöplükte, sefaletten büyüyüp de böyle bu sezonla beraber öne çıkan dizilerde ben bunu gördüm.
Evet.
Bir de dediğim gibi kara para ve mafya. Mafya dizileri zaten vazgeçilmez. İçinde böyle sokak çekimleri, hareketli sahneler, mafya karşılaşmaları, racon kesmeler falan olmayan dizileri pek insanlar izlemiyor herhalde ki dönüp dolaşıp oraya giriyorlar ve bir de artık bu diziler ne yapalım bu izleniyor denerek bu iş buraya döndürüyorlar. Yani esas konusu olmasa bile sonradan akıl verenler, kardeşim bak bu kafayla giderseniz bunu kimse izlemez. Buraya biraz hareket katın, silahlar patlasın, çatlasın, bir şeyler olsun. Keskin dramlar olsun. Keskin karşılaşmalar, sert acılar olması lazım ki ağlamaklı sahneler olması lazım ki insanlar ilgisini çeksin diyerek böyle biraz da böyle abartılı, aşırı karşılaştırmalar yapıyorlar. Mesela bu Leyla dizisinde bu çöplükte yaşayan çocuklar, Türkiye'nin neresinde öyle bir çöplük var? Nerede öyle? Yani sokak çocuklar var da köprü altında yaşayanları ben anlıyorum. Yani oraları anlatmaya çalışıyor. Köprü altında yaşayan, böyle sokaklarda yaşayan çocuklar var yani. Bunlar Türkiye'nin bir gerçeğidir. Bu dizide anlatılmaya çalışılan da sokaklarda yetim büyüyen çocuklar. Ama bunu çöplük olarak anlatmışlar. Bir çöplükte çöp topluyor çocuklar. Böyle oraya götürüyorsun, çocuğu bırakıyorsun. Orada bir kadınla bir erkek onları büyütüyor falan. Biraz orayı da biraz aşırı abartmışlar. Böyle çöplüğü falan gösterirken aşırı acıklı, aşırı sefalet görüntüsünü böyle derinlemesine bize seyirciye yansıtmak için herhalde bunu yapıyor olmalılar.
Fakat sonuç itibariyle ister muhafazakar dindar, ister doğulu batılı, ister modern muhafazakar, ister köylü şehirli şekilde anlatılsın. Bütün bu dizilerden arkasında yatan ana tema sınıf çelişkisidir. Yani zenginler, yoksullar, varlıklılar ve yokluk çekenler.
Evet.
Bunun bir yerde tarikat üzerinden, öbür tarafta muhafazakarlık üzerinden, öbür tarafta feminist bir kadın üzerinden, öbür tarafta yetim çocuklar üzerinden anlatılan hep hikaye aynı yani. Bu da Türkiye'deki sosyal düzenin bozuk olduğunu gösteriyor. Türkiye'deki sosyal düzen bu çarpıklıklara neden oluyor. Halbuki sosyal düzen bu çarpıklıklara neden olmasa bu hikayelerden başka hikayeler de anlatılabilir. Evet.
Çok teşekkürler İhsan Hocam bu haftaki bu renkli ve farklı program için. Tekrar yeni yayında görüşmek üzere diyorum.